Muğla Milas Boğaziçi köyündeyiz. Tuzla sulak alanı ile bir bütün, bir Tuzla sulak alanı zaten bir lagün ekosistemi. Dolayısıyla bu oranın lagün ekosistemi olmasını sağlayan yer burası aslında. Net Holding ve Ağaoğlu ortaklığında yapılmak istenen proje yaklaşık on milyon metrekarelik bir turizm kenti projesi. Arkamda görmüş olduğunuz makilik alandan başlayıp Güllük Deltası'na doğru devam eden bir işte golf sahaları, oteller, turizm, işte spor tesisleri vesaire yani ve binlerce konut tabii içeren bir turizm projesi, turizm kenti projesi. Yani aslında projeye baktığımızda biz ÇED raporunu da incelediğimizde öyle bir halde ki yani her bir işte golf sahasının kendisi, konutların kendisi, ticaret alanının kendisi zaten birer aslında ÇED sürecine tabi olmalı. Yani böyle bir tek ÇED raporuyla e, olabilecek bir proje de değil bu. Hatta şunu bile söylemek çok mümkün. Buraya getirmek, getirmeye niyetlendikleri nüfus için bir kaymakam atanması gerekiyor. Yani bir ilçe, ilçe, ilçe gibi bir nüfustan bahsediyorlar. otuz bin, kırk bin civarında söyleniyor aslında projede. Fakat bulduğumuz başka kaynaklardan buradaki nüfusun seksen binleri bulabileceği öyle bir öyle hayallerin olduğunu görüyoruz. Ee, yani Bodrum Milas arasında siz bir seksen bin nüfusluk bir kent daha kurduğunuzda, kent yani ki her şeyle beraber bir kent kurduğunuzda yani değil sulak alan, buradaki yaşam, e, yaşamın ne kadar sıkışacağını artık hayal etmek mümkün değil yani.
E, burası Muğla Milas ilçesinde bulunan e, Tuzla Sulak Alanı. E, hemen arkasında Bargilya Antik Kenti var. O yüzden Bargilya e, Tuzlası olarak da biliniyor. Roma döneminden beri aslında tuzla olarak kullanılan, tuz üretimi için kullanılan çok önemli bir e, sulak alan. Arka tarafımızda Güllük Körfezi'nden başlayıp arkamızda bulunan e, Milas Bodrum Otoyolu'na kadar uzanan bir sulak alandan bahsediyoruz. Burası hem Mazı Çayı'nın hem çevredeki diğer akarsuların taşkın ovaları ve denizle bağlantısı sonucunda oluşmuş bir lagün ekosistemi. Lagün ne demek dersek hem tatlı su hem tuzlu su baskısı altında olan acı su karakteristiği gösteren kıyı sulak alanlarından bir tanesi. E, burası ulusal öneme e, haiz bir sulak alan. Yani Türkiye'deki ilgili çevre kanunu, sulak alanların korunması yönetmeliği gibi mevzuatlarla tamamen koruma altında. Ayrıca e, Tabiat Varlıklarını Koruma Genel Müdürlüğü tarafından işletilen e, sit mevzuatı bağlamında da kesin korunacak hassas alan. Yani bir çivi bile çakamazsınız bu alana. Bir diğer taraftan e, su kuşları için çok önemli bir alan. Çünkü yukarıda Büyük Menderes Deltası'ndan başladığımız zaman Güney Ege'de e, böyle kıyı sulak alanları çok çok az sayıda ve bu özellikle göç döneminde ve kışlama döneminde e, su kuşlarının burada toplanması için e, gerekli habitatı, doğal yaşam ortamını sağlıyor ve kış aylarında özellikle binlere varan e, ördek e, türleri, flamingolar, e, gri balıkçılar ve diğer balıkçıl türleri için çok çok kıymetli bir alan. E, bir diğer taraftan balıkçılık için de çok çok önemli çünkü sığ bir ekosistem olduğu için predatör türleri, yani e, küçük balıkları yiyebilecek türler buralara gelmiyor. Ve burada beslendikten sonra tekrar açık denize ulaşıyor balıklar. Yani burada bir şey olması halinde Güllük Körfezi'ndeki ve Güney Ege'deki bütün balıkçılığın etkileyeceğini e, söyleyebiliriz.
Zaten birinci derece olan doğal sit e, durumu, statüsü e, yirmi altı Haziran'da kesin korunacak hassas alan olarak güncellendi ve sınırları revize edildi. Aslında e, yani mevzuata göre e, bunların hiçbir tanesini yapamıyor olmaları lazım. Fakat Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından ÇED olumlu kararı çıkmış bir proje bu iki Haziran'da. Şimdi bu projenin de e, özellikle bu Boğaziçi tarafında kalan parsellerinin bir kısmı zaten o kesin korunacak hassas alan sınırlarına dokunuyor. E, ve zaten kesin korunacak e, korunan alanların tespit, tescil, usul ve esaslarına dair yönetmeliğin içinde zaten diyor ki bir sit kararı verildiğinde bütün planlar durur. E, zaten e, yani güncel durumda zaten bu projenin durması ve e, e, yani doğal sit içinde e, e, bir böyle bir turizm kentinin yapılması tabii mümkün değil aslında.
Bern Sözleşmesi ve Ramsar Sözleşmeleri bağlamında da mutlaka korunması gereken alanlardan. Özellikle Bern Sözleşmesi ek liste iki, yani mutlak korunması gereken hayvan türleri listesinde bulunan birçok kuş türü alanda bulunuyor ve bu alanlar korunurken hem kuşun kendisi değil, ya bazen yanlış çünkü yorumlanıyor, kuşun kendisi korunması gerekiyormuş gibi aslında kuşun e, yaşam ortamının da korunması gerekiyor. Yani bunu böyle ele almak lazım. Ve Ramsar Sözleşmesi de özellikle uluslararası öneme sahip e, sulak alanların korunması ile ilgili bir sözleşme. Bu bağlamda da alanımız koruma altında. Flamingolar e, acı su dediğimiz ne deniz suyu kadar tuzlu ne tatlı su e, gibi olan alanlarda değil, acı su dediğimiz lagün ekosistemlerinde yaşıyorlar. Çünkü beslendikleri özel bir canlı grubu var. Kabuklardan, küçük kabuklardan bir e, grup var. Onlar buralarda yaşıyorlar. Flamingolar için çok önemli bir alan. Çünkü flamingolar gün içerisinde defalarca yer değiştirerek küçük günlük göçler yapan hayvanlar. Yani bugün burada gördüğünüz bir hayvan akşama Büyük Menderes Deltası'na kadar gidebiliyor veya daha güneye inebiliyor. Bu yüzden bunlar aynen benzin istasyonları gibi. Nasıl arabanızla bir yerden bir yere giderken benzin almanız gerekiyor. Bu küçük sulak alan ağı da canlıların durması için önemli. Bunun dışında <clears throat> gri balıkçılık için çok önemli bir alan ki çok büyük bir toplaşma alanı. Özellikle kışlama ve göç dönemlerinde yüzlerce gri balıkçılığı bu alanda görebiliyoruz. Ki çevrede bu kadar büyük bir sulak alan olmadığı için buraya ihtiyaç var. Bir diğer taraftan alanda bu kadar çok su kuşunun bulunmasının bir sebebi de hava kapalı olması bu alanın. Hemen arka tarafta Güllük Körfezi hava açık. Yukarıdaki sulak alanlar hava açık. Ama burası hava kapalı. Böylelikle avcılık baskısından da kaçmak için hayvanların son sığınağı aslında Tuzla. Bu bağlamda önemli. Ördek türlerine baktığımız zaman kaşık gaga çok büyük popülasyonlar yapıyor. Gene ülkemizde çok sık görülmeyen boz ördek burada büyük popülasyonlar yapıyor. Suna türleri gene acı su karakteristiğinde suna ve angıt türlerini burada kış aylarında görebiliriz.
Sulak alan dediğimiz sadece göl aynası değil veya işte orayı besleyen sadece görünürdeki su kaynağı değil, karasal ekosistemlerle ve makiliklerle, işte kılcal damarlar, yeraltı ve yerüstü sularıyla bir bütün.
Diye olarak düşünmek lazım. Zaten mevzuatta da böyle geçiyor. Dolayısıyla e, biz sulak alanla bir ilgimiz yok, flamingoları yine de koruyacağız. E, biz sadece karada, karşı tarafında karada bir şey yapıyoruz argümanı zaten kendi başına geçersiz. Yani mevzuata aykırı zaten bu. Sulak alanların korunması yönetmeliğinde de zaten diyor ki e, yeraltı ve yerüstü sularına, sulak alan çevresi yeraltı ve yerüstü sularına müdahale edilemez diyor. Projenin yapılmak istendiği bölgedeki yeraltı sularının kılcal damarlar haritasını da çıkarttık ve doğrudan müdahale var. Zaten burası susuz bir bölge. Muğla'nın susuzluğu, yani insanlar ve hayvanlar tüm yaşam için susuzluğu zaten artık hani ulusal çapta da konuşulan bir mevzu olmuş durumda. Yeni yeni e, su kaynaklarının kurutulması, sulak alanların kurutulması ihtimalini düşünmek bile istemiyoruz.
Dünyada yirmi beş farklı biyoçeşitlilik sıcak noktası belirlenmiş. Bu şu anlama geliyor. Yani dünyadaki bu yirmi beş alan yok olursa dünyadaki biyoçeşitlilik çok ciddi miktarda sekteye uğrar. Bunlardan bir tanesi Akdeniz Havzası biyoçeşitlilik sıcak noktası. Ve şu anda bulunmuş olduğumuz makilik alanlar, projenin üzerine yapılması düşünülen makilik alanlar tam olarak bu Akdeniz biyoçeşitlilik sıcak noktasının karakteristiği olacak alanlar. Şimdi arkamda gördüğünüz alanın içerisinde geçmişte sırtlan gibi, Anadolu parsı gibi, yaban kedisi gibi birçok büyük predatör, büyük e, memeli türü yaşarken günümüzde e, bunlara rastlamak çok zor. Bu şu anlama göre eğer bir gün biz yeniden bu hayvanlar ülkemizde, coğrafyamızda yaşasın istiyorsak bu alanlar onlar için korunması gereken rezerv alanlar. Yani yeniden yerleştirme yapacaksak ki hemen e, bu bölgenin arkasında da Sırtlan Dağı Tabiatı Koruma Alanı var. İsminden de anlaşılacağı üzere sırtlanın bir zamanlar popülasyonun çok yüksek e, olduğu yerlerden.
Geçtiğimiz aylarda Tuz Gölü'nün ne hale geldiğini gördük. Yani Türkiye'deki pek çok sulak alan e, maalesef kötü e, kullanımlar, yani kullanım odaklı e, çalışmalar ve bunların bir türlü önlenememesi yüzünden kurumuş, ölmüş durumda artık. Yani Tuzla, biraz Tuzla e, sulak alanı hala yaşayan, ulusal öneme haiz sulak alan e, tescilli ve bu özelliğini kaybetmemiş. iki bin bir yılından beri önemli kuş alanı olarak e, belirlenmiş ve bu değerlerini hala koruyan bir sulak alan. Yani bizim ülkemiz adına da artık bir sulak alanı daha kaybetme lüksümüz yok. Yani bunun da pazarlığı yok. Yani e, ikinci, üçüncü, biz, bizler insan olarak ikinci ve üçüncü evlerimizi yapacağız, başka daha iyi manzaralı bir yere geleceğiz diye öbür canlıların da evlerini e, mahvedemeyiz. Yani ortak yaşam alanlarımız dediğimiz bizim bu. Bunun, ortak yaşam alanlarımızı korumak zorundayız. bir Temmuz itibariyle Muğla Çevre ve Ekoloji Politikaları Derneği olarak hem de e, T M O B Muğla İ K K olarak bununla da e, yasal süresi içinde davamızı açtık. Orada da pek çok e, hususu dile getirdik. E, yani e, doğal sit sınırında, arkeolojik sit sınırında hemen yanı başında böyle bir e, projenin olmasını tabii ki istemiyoruz.